Kastamonu Milletvekili Sayın Fatma Serap EKMEKCİ, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, her birinizi saygıyla selamlıyorum. CHP milletvekili Cide ilçemizde yaşanan sel felaketi ile ilgili dün genel kurulda yaptığı konuşmada devletimizin sırtını Cide'ye döndüğünü iddia etti. Oysa Cide'nin CHP'li belediye başkanı sel sonrasında sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada başta valilik, il özel idaresi, kaymakamlık, AFAD, DSİ, orman işletme olmak üzere devlet kurumlarımıza teşekkür etti. Ben o gün sabah saatlerinde Cide'de halkımızın yanındaydım. Devlet kurumlarımızın hepsi görev başındaydı ve yaralar sarılmaktaydı. Türkiye yüzyılında Kastamonu'yu 20 ilçesiyle birlikte afetlere karşı dirençli ve korunaklı hale getirme çabamızı sürdüreceğiz. Halkımıza geçmiş olsun. Devletimizin emeği daim ve baki olsun. Teşekkür ederim.